Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Sizler için bugünkü videomda herkesin sevilen dizi oyuncusu olan İbrahim Çellikol'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Dün akşam İbrahim Çelikol'un gecenin en güzel karelerinden birini paylaşım yaptı. Ben de bu görüntüleri görür görmez kanalımda video şeklinde düzenleyip sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler de videolarımı beğendinizse bana destek olarak kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yeni de yepyeni bir videoyla yeniden sizlerle olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.